Değerli dostlarım hepinize merhabalar. yirmi yedi Mart itibariyle sizlerle birlikte yine hafta sonu videolarımızın konusu olan gram gümüş ve gram altın bakacağız. Piyasalar kapalı biliyorsunuz bugün cumartesi itibariyle. Bu doğrultuda geçtiğimiz hafta için neler yaşandı, nasıl bir piyasa izlemişiz ona bakacağız ve önümüzdeki hafta grafiklerde oluşan teknik görünüme göre nasıl bir piyasa izleyebiliriz, altın ve gümüş hangi fiyatları hedefleyebilir onları konuşacağız. Dilerseniz videomuza başlayalım. Öncelikle dostlar bugün Berat Kandili, hepinizin Berat Kandili mübarek olsun diyerek gram altından incelememize başlıyorum. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğum video vardı. O videoda dostlar biraz bana tepki gösterdiler. Tepkinin sebebi şu: hafta sonu bu hatırlarsanız görevden alınmalar, işte Merkez Bankası ile ilgili bir takım gelişmeler oldu ve doların etkisiyle, dolar kurunun yükselmesiyle altın ve gümüşte yukarı yönlü gepli bir açılış gerçekleşti. Bakın şuradaki boşluktan bahsediyorum. Tabii geçen hafta ben yine videoyu piyasa kapalıyken yaptığım için takdir edersiniz ki bu gelişmeyi öngöremedim. Öngöremediğim gibi teknik anlamda oluşan bir kırılma ve onay hareketini anlatmama rağmen burada farklı bir algılar oluştu. Şovmen arayan arkadaşlar, videonun başlığına bakıp videoyu izlemeyen, teknik analizden bir haber olan arkadaşlar çiğ çiğ yorumlar yaptılar. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu teknikten anlamayan adamların videonun altına yaptığı yorumlarla burada biz farklı cümleler kuracak değiliz. Piyasanın beklentisine göre, teknik oluşumlara göre burada yorum yapıyoruz. Yani kimseye yatırım tavsiyesi de vermiyoruz. Şuradan alın buradan satın da demiyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar, bakın grafik bize ne anlatıyor, nerelere gidebilir, oluşan formasyonlarla hangi fiyatları hedefleyebilir, bunları eğitim amaçlı sizlerle paylaşıyoruz. Neyse, uzatmaya gerek yok. Bu arkadaşlara da Allah akıl fikir versin diyorum. Yani söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şuradaki boşluğun genel itibariyle piyasaya baktığımız zaman kapanması beklenir çoğu zaman. Ancak kapanmadıysa da burada beklenen hareketin tamamlanmasından sonra kapanmasını bekleriz. Çoğu zaman görünen boşlukların kapandığını biliyoruz. Bakın şurada bir boşluklu açılış var. Şöyle yaklaştığımız zaman daha net görürsünüz. Bakın buradan kapanmış ve buradan açılmış. Sonra tekrar bu boşluğu kapatmış. Şimdi bu gap dediğimiz boşlukların kapanma eğilimi gerçekleşecek olursa eğer burada dört yüz beş fiyatları civarından dört yüz elli sekizlere giden hareketin bu arada bir boşluk var. Böyle bir prensibin varlığı, daha önce bu hareketleri yapmış olması şimdi yapacağı anlamına gelir mi? yüzde yüz garantisi yok sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz teknik analizdeki oluşumların, formasyonların da yüzde yüz garantisi yok. Zaten bunlar geçmişteki hareketlerin sonucunda oluşan hareketlerin yorumlanmasıyla ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Bu boşluğun tamamı kapanmasa dahi en azından net bir şekilde direnç olarak çalışan dört yüz yirmi dört bandını, dört yüz yirmi dört fiyatlarının tekrardan test edilebilmesi mümkün. Yani buradan aşağı doğru bir hamle geldiğinde şaşırmayınız arkadaşlar. Buraları teknik olarak test edebiliriz veya şöyle bir iğneleme hareketi burada da gözlemleyebiliriz. Ancak şu an öyle bir görüntü var mı?
Yok. Ama olursa da temel anlamda oluşan haber akışlarıyla bir düşüş yaşanırsa bunun altı doldurulmuş olur. Burada sorun yok. Ancak teknik açıdan ben değerlendirme yapıyorum biliyorsunuz. En azından şuradaki artık üzerine geçildiği için destek olmuş oldu. dört yüz yirmi dört bandına ve aynı zamanda şu an grafiği dört saatlik periyotlarda inceliyoruz. iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalamanın da dört yüz yirmi dört fiyatlarında olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Ha, buraya düşüş gelir mi? Yine biraz önce söylediğim gibi gelmeye de bilir arkadaşlar. Yukarıya da devam edebilir. Birazdan saatlik bazda şuradaki oluşumun daha ayrıntılı incelemesini ve fiyat hedefini de sizlerle paylaşacağım. Şu an kısa orta vade genel görünümde baktığımız zaman ortalamaların birbirini kestiğini görüyoruz. yirmi, elli ve iki yüz periyotluk ortalamalar şurada net bir kırılım gerçekleştirdi sevgili arkadaşlar. Burada dediğim gibi bir beklentimiz var. Boşluk kapatma beklentisi olmaya da bilir. Buna güvenip de işlem yapmamak lazım. Ancak size her zaman söylüyorum, her zaman nakit bulundurun. Bulunan nakitin bir kısmını bu noktalara alım emri yazarak değerlendirebilir. Anlık buralar geldiğinde en azından bu noktayı değerlendirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu da sizinle paylaştığım bir teknik taktik olsun diyelim. Burayı bu şekilde değerlendireceğiz. Şimdi şu anki görünüş yukarı yönde. Bir de bunu bir saatlik grafiği açarak şuradaki oluşumun bir hedefini alalım. Bakın az önce söyledim. Farklı periyotlarda bu oluşan boşluklar, gap'ler görünmeyebiliyor. dört saatlik grafikte burada bir boşluk varken burada da bakın saatlik grafikte herhangi bir boşluk, gap'li açılış görünmüyor sevgili arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Yardımcı araçlarımıza bakacağız. R S I altmış altı seviyesinde M A C D'de güzel bir al sinyali şurada oluşmuş ve yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Ancak şurada bir yakınlaşma söz konusu bu ortalamalar arasında. Buradan bir düzeltme hareketinin gelebileceğini anlayabiliriz yardımcı araç itibariyle. Hadi gelin şimdi grafiğe bakalım. Bakalım düzeltme beklentisini destekleyen bir şeyler var mı? Grafiği büyüttüğümde arkadaşlar bakıyorum ki şu bölgeden aşağı yönlü bir kopuş hareketi başlamış dört yüz elli bir elli iki bandından. Burada da aslına bakarsanız şöyle değerlendirdiğimizde bir çanak oluşumu gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Tabi bu çanak oluşumlarının sonunda ne oluyor? Buraya yazılmış olan satış emirleri buradaki oluşan satış çılgınlığını buraya da yansıtıyor. Böyle bir simetrik satış oluşumu söz konusu. Burada da gelen satışlarla beraber tabi fiyat bir miktar geri çekilecektir diye değerlendiriyorum. Bu noktadan gelen satışlarla öncelikle dört yüz kırk yedi fiyatları olan yirmi saatlik fiyat ortalaması, devamında da dört yüz kırk dört fiyatlarında olan elli saatlik fiyat ortalamamız test edilebilir. Buradan da tepkiyle yukarı devam edebiliriz değerli arkadaşlar. Bakın şimdi burada şurada oluşan tepe dikkatimi çekti benim bu arada. Bu tepelerin de burada güzel çanaklar ve kulplar oluşturduğunu gözlemliyoruz ve devamında bu hattın yukarı yönde kırıldığını da görebiliyoruz. Burası dört yüz kırk yedi fiyatı. Bakın dört yüz kırk yedinin ciddi anlamda bizi zorlayan bir nokta olduğunu görebiliyoruz. Ve kısa vadeli yükseliş hareketiyle buranın kırıldığını da en azından saatlik bazda, hatta bir, iki, üç, dört saatlik bazda da üzerinde bir kapanış geldiğini görebiliyoruz. Bu demek oluyor ki ufak bir düzeltme gelebilir. Bu kırılımdan sonra retest dediğimiz kırılım bölgesine doğru bir onay hareketinin gelme durumu mümkün. Bakın biraz önce söylediğim dört yüz kırk yedi yani yirmi saatlik ortalamanın test edilmesi ve devamında gelecek olan tepki alımlarıyla birlikte şurada oluşan formasyonun hedefine ilk etapta gideceğini söyleyebiliriz. Şimdi gelin şu formasyonun hedefine bir alalım. Son gördüğü dip fiyatıyla beraber baktığımızda oluşan formasyonun hedefi bizlere dört yüz altmış beş dokuz yüz fiyatını işaret ediyor. Bir önceki tepe noktasının kapanış noktalarına o da tekabül ediyor, görüyorsunuz. dört yüz altmış beş üzerinde kapanış gerçekleşmemiş. Bu bölgenin tekrardan deneneceğini bize işaret ediyor. Şu dört yüz kırk yedinin kırılması ve yukarı yönde hareketin devam ediyor olması sevgili arkadaşlar. Hafta içi itibariyle şunu söyleyebiliriz. İlk açılış itibariyle altında dört yüz kırk yedi ve devamında gelen tepki alımlarıyla beraber şu formasyonun hedefi olan dört yüz altmış beşe ulaşması muhtemel. Bu bölgeye ulaştıktan sonra yine bir çanak oluşumu izlemiş olacağız. dört yüz altmış beş fiyatının kırılmasıyla da burada oluşan çanak formasyonunun hedefini izleyecek olursak bu da beş yüz lira bandını işaret ediyor. Tabi bunun desteklenmesi için ons altında ve dolarda canlılık şart. Teknik anlamda da önümüze koyabileceğimiz rakamlar bunlar sevgili arkadaşlar. dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş bandının geçilmesiyle ikinci kademede hedefimiz beş yüz liralar olacaktır. Gram altında görüntü bu şekilde. Şimdi bir de gram gümüşü inceleyelim. dört saatlik grafiğe baktığımızda gram gümüşte de yine bir boşluklu açılış söz konusu. Ancak yine burada da saatliğe çevirdiğimiz zaman grafiği oradaki bakın boşluk yok gibi görünüyor. Neyse şuradaki dört saatlik grafik üzerinde şöyle bir özet geçelim. Bakın fiyatlar altı seksen civarından dönüş yaparak altı yirmi beş fiyatlarına dokunmuş. Bu dokunmanın sonunda şu kırmızı yukarı yönde devam eden çizgi hattının iki yüz birimlik fiyat ortalaması olduğunu biliyoruz. Bu noktadan zaten bir tepki alımı gelmiş ve hızlı bir şekilde fiyatı yukarı yönlü artırmış. Bu yükseliş aynı zamanda M A C D'de bir al sinyaline sebebiyet vermiş. Bu sinyalin devamında bir miktar daha yükseliş beklentisi içerisine girebiliriz. Grafikte şu an gördüğüm kadarıyla müsaade ediyor bu duruma. R S I'de altmış bir referans bölgesi üzerinde hareket ederken bu yükseliş beklentisini desteklediğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Kısa vade bu hafta için neler yaşayabiliriz ona bir bakalım. Saatlik grafiğe geri dönüş yapıyorum. altı elli fiyatlarında bir direnç oluşmuştu. Hafta içi bunu takip ettik. Ben Telegram grubundaki arkadaşlarımla da bunu sürekli paylaşıyorum. Her gün gram gümüş, gram altın ve diğer ilgilendikleri finansal ürünlerin grafiklerinde destek direnç noktalarını paylaşıyorum. Oradan çok net aklımda kaldığı için arkadaşlar bu altı ellinin zaten grafikte de görüyorsunuz. Bakın bir, iki, üç, dört, en son kırıldığı yer beş, sürekli test edilip buralardan satış yediğini gördük. Bir kararsızlık da vardı açıkçası. Bir güvensizlik oluşumu söz konusuydu. Bu hızlı yükselen ve hızlı düşen grafiğin sonunda e, bu bölgenin kırılması Aslına bakarsanız yukarı yönde hareketin devam edeceğini en büyük işaretlerden bir tanesi. Saatlik bazda onaylanmış gibi görünüyor bu kırılım. Şimdi bu kırılımın sonucunda burada bir oluşum söz konusu. Basit formasyondan gidelim. Yine bir çanak kulp oluşumu söz konusu olduğunu söyleyelim. Bakın sürekli altı ellilerden dönüş söz konusu. Aşağı yönlü fiyat derinliğini alarak yukarıdaki hedefimi tespit edeceğim. Buradaki derinlik altı yetmiş üç fiyatlarını bize işaret ediyor. Bakın burada da zaten direnç olarak çalışmış. Yukarı yönlü devam etmek istemiş ama buradan satışı yemiş. altı yetmiş üç hafta içi itibariyle hedefleyeceğimiz direnç noktalarından bir tanesi. Ve şuradaki kırılımın devamında burada tabii bizi kolay bırakmayacaktır yukarı yönlü. Bu piyasada o kadar kolay değil hareket arkadaşlar. Bir anda gelelim hadi altı yetmiş üç hedefimiz, burayı görelim, öyle bir şey yok. İndirip indirip kaldırıyorlar. Kırılımın biraz yükseldikten sonra fiyatlar tekrardan onayına da izleyebiliriz hafta içi. Bu duruma karşı da arkadaşlar hazırlıklı olmakta fayda var. Bakın ortalamalara dikkat edeceğiz. yirmi saatlik ortalama, elli saatlik ortalama, iki yüz saatlik ortalama. Bunlar sürekli şu bölgede de mesela iki yüz saatlik ortalama sürekli kendine çekmiş fiyatları. Hacimli bir yükseliş geldiği zaman ilk önce dokuz yirmi günlük ortalamalara bakın arkadaşlar. O bölgeye doğru fiyatların çekildiğini, çekilebileceğini değerlendirmekte fayda var. Her zaman ne diyoruz? Bütün paramızla işlem yapmıyoruz. Eğer fazladan işleme koyduğumuz nakit varsa kar gördüğümüzde satıp nakit portföyüne dahil ediyoruz. Bu önemli bir taktik arkadaşlar. Bunu lütfen uygulayınız. Şu bölgede biraz bizi tutabilirler. Şuradaki kapanış itibariyle altı elli beşlerin geçilmesi, yani şurada oluşan altı elli altı elli beş bölgesindeki stresi kırdıktan sonra biz altı elli beşin de geçilmesiyle beraber altı yetmiş üçlerin gelmesi çok kabul edilebilir bir hedef olarak görünüyor arkadaşlar. Tabii bu aralarda irili ufaklı destek direnç noktaları var mı? Var. Oluşmaya da devam edecek. Yine bunlara ilgi duyan arkadaşlar aşağıya linkini bıraktım. Ücretli Telegram grubuna gelerek günlük oradaki paylaştığım destek direnç noktalarını görebilir. Ona göre o bilgilere göre işlemlerini yönlendirebilirler diyelim ve nihai olarak altı yetmiş üçün sonunda da yine hedefimizin yedi lira olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burası zaten hem de aynı zamanda psikolojik direnç. Bakın üzerinde bir kapanış alamadık yine. altı yetmiş üçün görülmesiyle oluşacak olan kulpun hedefini de alacak olursak yedi lira yirmi kuruş fiyatına tekabül ettiğini göreceğiz. Arkadaşlar hedefler bu şekilde. Olumsuz bir durum söz konusu değil. Yine de her ne kadar bakın geçen hafta olumsuz bir görüntü vardı. Aşağı yönlü bir kırılım izlemiştik. Ama temel analize dayalı makroekonomik gelişmelerle birlikte tam tersi bir görüntü izlendi. Fiyatlar ciddi anlamda yükseldi. O zaman biz ne yapacağız? Böyle oynak piyasalarda e, dip noktası olarak gördüğümüz, bakın biraz önce paylaştığım fiyatları sizle, buralara alım emirleri yazacağız arkadaşlar. Sürekli nakit bulundurmaktaki zaten maksat bu. İşlem yaptığınız platformlara alım emirlerini gireceksiniz. Sen o fiyatın gelmesini böyle ekran başında beklemeyeceksin. Yazacaksın emrini. Gelirse alacak, gelmezse devam. İstediğimiz yerden alamıyorsak Almayacağız arkadaşlar. Çünkü zarar ederiz, panik yaparız. Bu piyasada strateji, teknik, taktik çok önemli. Tabii teknik analizin ışığında işlemlerimizi gerçekleştirerek başarılı olmaya devam edeceğiz. Bu arada yine ücretli Telegram grubu için geçen hafta yaptığımız çekilişin kazananı videonun altında. O arkadaş bize Instagram üzerinden ulaşırsa kendisini bir ay boyunca Telegram grubumuzda misafir ederiz. Bu video için de Telegram grubu çekilişine katılmak isteyen arkadaşlar kanalımıza öncelikle abone olacaklar. Videoyu beğenerek altına bir yorum bırakacak arkadaşlar. Ve son olarak da sosyal medya platformlarında videomuzu paylaşacaklar. Bu şartları yerine getiren arkadaşlarımız arasında yapılacak olan çekiliş sonucu da önümüzdeki hafta çekeceğim video altında kazananı açıklayacağım ve onu da bir ay boyunca ücretli Telegram grubumuzda misafir edeceğiz değerli arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hepiniz bol kazançlı bir hafta geçirirsiniz. Paranıza para katarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.